Merhaba arkadaşlar. Bu akşam kutu açılışı yapacağız çocuklarla.
Bakın burada açayım.
Evet, İpek ve Ali Asaf'la beraber aldığımız sürprizlerin kutu açılışları.
Baba, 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 baba burayı da açayım.
Açabilir misin?
Evet.
Aç bakalım.
Ben bunu açacağım.
Tamam, sen onu açana kadar Ali Asaf bir tane sürpriz kutu açsın bakalım. İçinden ne çıkacak?
Ay ben burada açmayacağım diye pembe.
Bir tane sakız, bir tane de oyuncak.
Aa, sarı bir kutunun içinden pembe bir oyuncak çıktı.
Bir de
Oyuncak kutu pardon.
Ne acaba buradan ne çıkacak? Çok iyi çok iyi.
Tamam bekle. İlk önce Ali Asaf açsın.
Çok heyecanlıyım artık.
Sen çok mu heyecanlısın?
Bir daha, bir tane sakız çıktı.
Senden ne çıktı? Sakız mı?
Bak. Bir tane bir çıktı.
Bana insan çıktı.
Bakayım.
Bana ne?
Oo. İpek senden ne çıktı?
Bakayım bir.
Sana da mı aynısı çıktı?
Yok.
İpek böcek çıktı. İpek değiştirelim mi?
Tamam abi şunu açayım.
Ben de kız çıktı.
Bakayım.
Evet.
Ali Asaf göster bana.
Ama ama erkek olunca burada yiyor. O da ben yiyor hiç böcek sevmem.
İpek al bu senin.
Tamam.
Aa, ikisi de aynı mı bakayım?
Bak.
Ha, onda böcek.
Bak bu ne?
Böcek mi ne o?
Bak. Böcek.
Tırtıl tırtıl.
Evet ama ben çünkü demiyorum ki. Sadece buraya kilitliyorum ama
Bak.
Tamam.
abi de.
Peki bunun içinden başka bir şey çıktı mı?
Tekrar çıkayım.
İpek.
Ne? Başka ne var?
Kelebek olan.
Bir tane daha var.
Evet arkadaşlar, bu yeşil kutunun içinden bir poşet çıktı.
O şu an ben alacağım.
Ama
Baba.
ben de gidelim. Baba bunu da alayım, bunu da yiyeyim zaten. Kek kek çıktı.
İnanmıyorum. Çok güzel bir sakız çıktı.
Ama çok güzel.
Ohoho.
Ama çok